Oy çok iyi. yirmi dokuz elmasa Evo silahı aldım. Öleceğim bacım.
Oysa herkes öldürürse.
Yeni silahımız şeytanlı falan. Famas'ın Evo silahı. Famas'ın en iyi silahı. Yeni geldi. Hızlı bir şekilde sizlerle beraber alacağız. Kaç elmas harcatıyor bilmiyorum ama fazla harcatmazsa belki max seviye yapabiliriz. Son seviyeyi getirebiliriz. Zaten diğer Evo'ları fullledik ki bu kalır. Biz bunları çıkartalım. Gereksiz şeyleri çıkartalım. Ver abi. Çıkar elmas. Başlayalım bakalım. Kaç elmasa çıkacak merak ettim. Hızlı verse güzel olur. Tek atsak güzel olur. Mevcut olan bir çanta geldi. Oy çok iyi. yirmi dokuz elmasa Evo silahı aldık. Çok tek attık diyebiliriz. Bu şekilde level at atlattıkça bunun görünüşü de değişecek. Şu an görünüşü çok iyi değil. Adı şeytani sırıtış. Evet çok iyi, güzel. Süper. yirmi dokuz elması çıktı. Yani neredeyse beleşe çıktı gibi, güzel. Bir level'da diğer silahlarımızın hepsi bunu da bir belki yükseltiriz ya. Kaç kaç elmas tutacak acaba? Hadisi de gayet. Bu şekilde de bir videosu var. Video on numara. Oo. Bence bunu dört level yapalım. Bakalım dörtte nasıl oluyor? beşte üç level değişiyor mu bu şey? Ama dört level bize yetecektir ya. Aynen dört level yapalım, bize yeter. ikide ne açılıyor? Bir iki bin elmasa kutu alabiliriz. Kaç tane alacağız bundan? Tamam bu şekilde. Hani kutu bin üç yüz el, bin üç yüz elmas indirim kuponuyla. Aç abi. Kaç level yapacağız kırk kutuya acaba? Tek tek yükseltelim. dört level bize yetecektir ya. Tamam, level iki temiz. Level üçü ver. dört oluyor mu acaba? Evet sekiz tane kaldı. sekiz tane direkt alalım ya. Aynen. Yükselt abi. Ucuza kapattık gibi. Ucuza kapattık gibi, güzel. dört level yaptık. yedi level'a beleş beleş kutuları alıp alıp toplayıp açarız, yaparız. Level yapmaya çok gerek yok. dört level bütün özellikleri açıyoruz zaten. Elimize alalım silahı. Silahı elimize alalım. Thomas'ın bütün güzel silahları vardı. Evo silahı da yeni geldi. Kuşandık. Gayet güzel. Güzel güzel. Süper. Şimdi silahı aldık. Bu silahı denemek kaldı. Maçsız olmaz. Sizlerle beraber güzel Evo silahını deneyelim. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim. Maça geçelim. Adamlar vuracak bizi.
Oo önümüzdeler.
Vallahi.
Oy vuruyorlar.
Zınga. Baba baba.
Famas buldum sana. Famas getireyim mi?
Getir getir getir, nerede?
Gel içeri.
Thomas lazımdı. Ne X bu? Oo bak bunu video yapamazsak yazık bize ya. X.
Yaparsın.
Nereden vuruyor o?
Koruyorum ben seni. Tepeye çıkmış bak, sarı direklerin üstünde olabilir.
Ö tepede değil, solda solda.
Solda bak. Çok iyi vuruyor Famas.
Aha solda. Sarı direklerde değil. Biri solda biri sağda. Bunlar iyi ekip he.
Sağdakini indir. Ben gösteriyorum, açık verdim.
Abi tiplere bak ya.
Ne yapalım?
Vuramıyorum falan. Şu Joker'i Joker'i düşüreceğim.
Sağlam var bir de, kasıyorlar ya.
Sen arkaya gitsene, en sağımızı kol.
Sarı şeyin altında.
Sol yap, burada başka bir ekip daha var ya herhalde.
Önünde önünde önünde. Önünde.
Neyin önünde oğlum?
Kafa yedi.
Peki orada ekip nerede? Üy, vuruş, vuruş animasyonu on numara.
Sağda.
Yeni faması tatmak ister misin? Kaldır adamlarını, killa. O nasıl dolaşıyor? Psikopat he bu. Yok kaçamazsın. İn aşağı. Evet.
Arabaya bin.
İndir. Tavuk kardeşim nereye gideceksin tavuk? Görevini... Oy böyle kırmızı kırmızı efektler geliyor. Görevini tamamladım lobiye.
Bak önümde önümde sağda.
Aa gördüm gördüm gördüm. Vuruyor ha, iyi vuruyor.
Kırdım.
Nereden? Nereden vuruyordu bu ki? Arka bunun arkada.
Gelmiş.
Çıkar kafanı. Bir kafa yedi de o. Nereden?
Helal.
Tokyo. Nerede senin arkadaşların? Kill lazım bize. Biliyorsun derece yeni sıfırlandı. Herkes derece kasıyor. Lan adamlar var. Vurduğumuzun arkadaşları nerede acaba? Oha. Sesimi duydular. Geliyorum, öldürmeyin birbirinizi. elli tane var. Vallahi.
Birbirlerini vuruyorlar. Bu ne? <laughs>
Öldürür ki oğlum bunlar ya. Öleceğim bacım.
Çok iyi vuruyor Thomas.
Hmm, seri alıyor. Tamam şimdi dört tane dört tane doğru, normal adam mı? Yakından şey alacağım.
Thomas.
Hmm. Canın az kardeşim gel. Bu şey şey az önce vurdum adam. Tavuk kardeşim hoş. Yeni doğmuş ya. Gel lan nereye gidiyorsun? Bak hep arabaya bineceksin. Bırak arabayı. İn arabadan. İki, ikidir seni arabada kaldırıyor, <laughs> öldürüyorum.
Çok seviyor bu arabayı.
Niye hala arabaya biniyorsun kardeşim?
Adamı geldi bana mı?
Para verelim Aki, ver ver. Para verelim kaldırsın.
Al.
<laughs> Var. Kaldır oğlum, vururum ha. Hadi bak video uzuyor, kaldır.
Aa, hareket yapıyor. Yalnız kafana.
İnsan öldürür sevdiğini.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Ne demişler? İnsan öldürür sevdiğini arkadaşlar. Güzel silah denedik. Hızlı bir maç oldu. Yeni kümemiz yeni sıfırlandı derece. Güzel artımızı puanımızı da aldık. on iki kill temiz. <coughs> Bilgisayar olduğumuz için oyunlar hızlı bitiyor, hızlı geçiyor. Famas'ı bulmak da kolay değil. Bulduk, denedik sizler için.
Abi bizi nasıl FAMAS'la vurdun ya öyle?
Yeni silah oğlum, para kokuyor. Vururum. Acımam. Tabii. Arkadaşlar elemanları vurduk. Türk çıktılar. Zaten çoğu Türk atan oyuncuların. Çoğu da P C. P C'ye karşı P C geldiği için. Elemanı vurduk böyle ayıcık mayıcık takım olmaya falan çalıştı. Biraz agresifleşmiş belli. Bu V S'yi diğer videoda yapalım diyor. Bu video çok uzamasın. Silahı güzel bir şekilde aldık, denedik. dört level ya. Son seviyeye getirmek istemedik. Ki zaten çok bir fark etmiyor dört level ile yedi level arasında. Bu yüzden level olmasının bir gereği yok. Elmas harcatır. Boşa. Hiç gerek yok. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire.